Aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah diyerek Peygamberimize salat ve selamla başlıyoruz tekrar. Yine Peygamberimize selam gönderen, bize emanet edilen selamları, isimlerini okuyacağım. İsmail Gümüş, Uğur Uzun, Erhan Ölmez, Öncül Hocam, Lütfiye Pancar Polat, Tufan Erkul, Ayhan Akalın, Yunus Aker, Mehmet Ali Birsel, Yasin Hüseyin Orman İşletme'den Fatih Kavak Hocam, Yusuf Karaca Hocam, Hasan Avcı, Fahrettin Şenbabaoğlu, Bülent Türkeç, Süleyman Sezen Hocam, Enver Tuna, Necmi Türköz, Mehmet Gülbaş, Mustafa Tunceli, Yusuf Sardoğan, İbrahim Eroğlu, Abdullah Zeybek, yine Abdullah Zeybek, Kamil Büyükkalaycı ve Gökhan Uçak kardeşim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu vesselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Onların ismiyle Peygamberimize selam gönderiyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.